Selamlar, konnichiwa. Osmanlı İmparatorluğu, daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti'nden Osmanlı İmparatorluğu yaptığımız bir Türkiye ile Türkiye serisinin 6. mı emin olalım da 6. bölümüyle sizlerle beraberiz. Bugün, daha doğrusu bu videoda bu arada yanlış cümle yanlış kurdum, yani şunu demeye çalışıyordum. Bu videodan önce, başlatmadan önce monarşiye geçtim ve Osmanlı direkt oldu bu arada. Hükümet biçimini değiştirdiğim zaman monarşiye direkt geçti. Yani bu daha doğrusu monarşiye geçince direkt geçiyormuş zaten şeye. Ottoman Empire'a direkt. Ve okeyiz yani şu anda Osmanlı ciddi ciddi kuruldu. En büyük güç biziz zaten şu anda. 7 milyon nüfusumuz var. Çin'den fazla herhalde ya. <laughs> Çin ağlayabilir ya, fark etmez. Aa evet. Kahire mi? En büyük şehir. Eyalet nüfusu 74.000. İstanbul'a başkentimizi taşıyacağız. Nasıl yapıyorduk onu? Şunu bir Konstantin'e yapabilsem güzel olurdu. Yani biraz daha hani böyle şey tarihe böyle şey yapabilirdik. Evet, artık İstanbul başkentimiz. Yatırım yapacağız. Festivaller yapacağız. Kahire'nin olmasından ziyade böyle daha çok bu şehre önem verelim biraz. İzmir'e de yapabilirim gerçi bunu. Festival vesaire. Biraz yükseltmek istiyorum şahsen buradaki nüfusu. Neyse o halledilir, çok önemli değil. Ukrayna'ya gireceğiz bu videoda. Ukrayna'nın işgaliyle devam edeceğiz. Direkt savaşı açıyorum. Hazırlıklarımız tamam. Bizi ittirebilecek bir konumda değil. Arkada da 4000 tane birlik bıraksam iyiydi aslında da çok önemli değil yani. Bu ordu sayısını durduracak bir devlet bu oyunda yok. Hiçbir ülke. Ben burayı unutmuşum. Evet. Bu çok sıkıntı olur bu arada. Onu da yapalım. Şuraya bir 100 asker. Buraya 1000. Buraya 4000. Bakalım. Ya ilk saldırımız önemli olacak bir de bir tık. Çünkü bütün birliklerini yok etmiş olacağız ki buraya nasıl girmeyi başar... Ne? Miyanlar bana mı girdi? Abi çok garip şeyler oluyor. Ya gerçi başka bir ülkeye baktım büyük ihtimalle olabilir. Limana bir çıkaralım da bu arkadaş çıkarmasın bize. 5000 birliği hemen göndereceğim. Yanlış oldu. Hop. Şöyle.
Hızlı hızlı işgallerimizi tatlı tatlı yapalım. Kimse eyvallahımız yok bu saatten sonra. Çok askerimiz var gerçekten ya. 25k asker buraya, 19k buraya, 3k. Biraz arkada asker çıkarabilirim bu bölge için. 6k'lık bir işgal. Geri kalanı buraya gönderebilirim herhalde. Bu da olur. Hızlı bir şekilde şeye devam edelim ya şu an işgallere. Çok yaşadı arkadaş. Fişini bir çekelim ya. Kiev'e zaten gireceğiz nasıl olsa birazdan. Şöyle. O adam bana çıkarma atıyormuş. İyi ki fark ettim onu. Hoi 4'teki gibi olmadığı için rahat rahat tutardık gerçi ya, sıkıntı yok. 17k askerle. Şöyle. Aslında bu oyunun asıl uygun olduğu şey gerçekten orta çağ. Çünkü yok yani böyle değil. Şimdi savaşlar günümüzde en azından. Harita olarak güzel oluyor ama gerçekten orta çağ dışında bir tık sırıtıyor oyun ya. Ne bileyim, bence öyle bir sinerjisi var oyunun. Oraya girsin ya, birazcık oyalansın orada arkadaşımız. 17K ile geliyorum ben oraya. 4K ile zaten şu ordusunu yerim. 17K'yı şuraya çekelim. Ki eve girelim. Şuradan da buraya aldık, tamamdır. Ya bu adamın çok ilerleme ihtimali zaten yoktu da. Hiçbir ihtimal yoktu gerçi. Deli gibi zaten kazançlıyız. Hani şu anda artık eğlencesini hani. 9000'i şuraya çekeceğim bir anda. Adamın kendinde ordusu. Oha. Oha kanka. O kadar da değil. Ha, alamaması lazım ama şimdi ayıp oluyor. Adamlar şu an... Ya aklıma şey geldi. <laughs> Benim Ukraynalı bir arkadaş var ya. İşgal etme. <laughs> Papıt bırakacağım, işgal etmeyeceğim. Bir şimdi o aklıma geldi de bir. En azından yani yukarıdaki ülke olarak işgal etmedik en azından.
Birazcık bölgede şey dönmeye başladı ya. Arkadaşımdan da duyuyorum. Bari madem şey açılmışken mevzu söyleyeyim. Biraz şey dönüyor. Aşırı ırkçılık dönüyor şu anda orada. Hani şöyle milliyetçilik, Ukrayna milliyetçiliği falan. Özellikle Ukraynalılar internette şu an şey yapmaya başladı misal. Nasıl diyeyim size? Şey yapıyorlar Ukraynalılar. Şu bölgeyi alacağım komple nehir olan kısmı. Ukrayna Prensliği gibi bir prensliğimiz olacak ya kısacası. Hatta bu bölgeleri falan verebilirim, fark etmez. Alayım da. Osmanlı'yı zaten kurduk gerçi ya. Gerek yok buraları almama o kadar. Kırım biraz bir tık bizim için önemliydi. Onun dışında çok da almama gerek yok Rusya'ya kadar. Şu Kırım bölgesini alsak bana yeter. Şöyle. Ama burayı alalım ya. Nereye aldım bir de ben? Şu küçük bölgeleri alsak yeter. Çok işgal etmek istemiyorum. Harita en azından güzel gözüksün biraz ya. Ya da şu kısımlarını alıp aynen bu kısımları alıp salabilirim. Hoş gözüküyor en azından. Yani bu da biraz garip bir şey ama <laughs> ne bileyim. Şöyle taleplerimizi gönderelim Ukrayna'ya. Okey, yani bitti abi ya. Yapacak bir şey kalmadı. Osmanlı için <laughs> daha fazla çok büyük toprak aldık zaten. Yani İtalya ile ittifak olmak isterim şu an şahsen. Almanya'nın üzerine gidebilirim belki bir dahaki bölümde. Çok gerek yok ama neden olmasın, belki olabilir. Ya da belki bir Libya'mızı Libya'yı alabilirim ya. Bir içime doğdu ama emin de değilim. Neden olmasın diyorum şu an kendi kendime. Bütün birlikleri bir getirelim buraya. Libya'da önemli bir toprak neticede. İmparatorluk için en azından. Malta'yı falan da alabilirim belki. Hadi. Zaten bölgede bir şeyimiz kalmadı. Herhangi bir ne düşmanımız ne bir şeyimiz kaldı. Düşman nefret ediyorlar bizden ama askeri konuda hiçbir şansları yok şu an bize karşı. Hiçbir devletin yani. Dünya gelse bir ihtimal. Ya onun dışında gerçekten çok güçlüyüz. Hani manpower olarak ve şu olarak da istikrar olarak da, yani manipüle etme konusunda yarısını gönderdim yanlışlıkla. Çünkü şöyle bir şey var şu anda. Bütün bölge bizim kontrolümüz altında. Hop. Şöyle yapalım. Birazcık asker getirelim Yunan tarafından buraya. Anadolu'da nüfus çok artmıyor ya. Şeye götürmek istiyorum buradan asker ama nüfus o kadar artmadı. Bağdat'ta belki artmıştır. Klasik nüfus çok önemli değil.
Yani klasik nüfus öğren yani. Çok artmamış burada da. Nüfus arttırmaya biraz daha yatırım yapmak lazım ya bu oyunda. Ben az yatırım yaptım. Kahire'de vardı galiba. Evet, Kahire'de var. Hareket Bankası. Peki. İstanbul'un alemde. 50.000 olmuş İstanbul. Güzel. Festival yapalım. İzmir'de de bir festival yapalım. Bu iki şehri en büyük iki şehir yapmak istiyorum ya. Ki eyalet nüfusu nasıl 75.000 ya? Ha, Kahire burasıymış. Okey. Hiç gerek yok ya o zaman benim başka yerden asker getirmeme. Gerçekten gerek yok bu arada. O ne kadar güzel bir nüfus ya öyle. Mısırlılardan kurulu bir ordumuz var, evet. Cezar Ahmet Paşa'nın laneti üzerimize gelmediği sürece her şey tıkırında. Ya o olay da hani gerçekten çok komik ya. Hani bu <laughs> çok kötü bir olay ama komik de bir yandan ya. O kadar küçücük bir eyaletten bir anda o kadar yükselmesi, büyük bir devlete karşı yükselmesi. Çok kötü bir olay gerçekten. Ordumuz gelsin. Yani burada kalabilir ordu ya. Hatta ben Polonya'ya niye girmeyeyim ki? Yani neden olmasın ki? Selam canım. Komünist mi olmuş lan? İlk defa bir devletin boyunda komünist olduğunu kendi gözlerimle gördüm. Vay be. Harbiden vay be. Ops, dur. Gerçekten ilk defa gördüm bu arada. Ben bu adama da giriyorum bu arada. İki tane mi Polonya var? Ne olmuş? Ne yaptınız siz bu oyuna ya? Dur, iki tane Polonya'yı da... O ne lan öyle? Polonya iç savaş. Abi galiba biri salmış olabilir bu adamı. Emin değilim. Şu arkadaşı alalım. Alalım arkadaşı. Ama madem beni sevmiyorsun, ben zorla sevdiririm. Ya benimsin ya toprağın koçum. Bu da böyle bir hikayeydi. Afiyet olsun kardeşim. Birazcık Lehistan Almanya'nın mı? Ha, Rusya'nın. Rusya'ya bu topraklar için para versem ne yapar acaba? İlişki kasalım bu arada Rusya'yla ya. Monarşiye geçtiğim için beni sevmiyor olabilir. Birazcık da yatırım yapalım. Ticaret yapabilirim belki kabul ederse.
Eyaletler. Buraya Osmanlı'dan ben kendimden toprak vermem de. Şöyle yapalım. Tamam. Altın. Bence gayet iyi bir teklif. Bu arada gayet iyi bir teklifti iki tane toprak için. Önemsiz toprak parçaları için özellikle. 61K ordumuz var. Bayağı toplamışım ben orduya. Direkt Libya'yı alabilirim buradan. Hatta <laughs> çok iri şey olacak ama ben Malta'ya bir gireyim ya bu adam. Gelmişken şuraya. 35 bin ne? <laughs> Şuraları hemen bir korlayalım. Malta ile de barışımızı yapalım. Evet, uzun yıllar Osmanlı'nın alamadığı yeri almış olduk böylelikle. Şuraya askerleri getirelim. Çok kötü patlayacak Libya bu arada ya. Hem benden nefret ediyormuş bu adam. Cezasını verelim ya. Şimdi buralardan büyük çıkarmalar yapacağım. O yüzden bütün büyükleri kullanmayacağım direkt. Ne kadar yayılabilirsek o kadar iyi. Direkt kıyı şeridini almak için. Bayağı bir şey başardık ya bu arada bu seride. Ya dünyayı da fethedebiliriz de hani bir yerden sonra oyun bayıyor şundan dolayı. Gerçekten hiçbir devlet bize karşı gelemez şu anda. Hani en azından toprak bütünlüğünü yapalım da bir hoş gözüksün. Onun derdindeyim şu anda. Yani en azından bir baktığımız zaman diyelim harbi yapmışız diyelim biz bu işi. Derdindeyim. Onun dışında bir toprak derdim yok şu anda. Çünkü gerçekten feci bir ilerleme yaptık. Tunus'a da girelim ya. Bir Kuzey Afrika'yı toparlayalım. Normal Osmanlı'dan daha büyük olacağım bu arada büyük ihtimalle. Gerçi yok, büyük ihtimal değil. Evet öyle olacağım. Ukrayna'nın çünkü tamamı. Kırım'ın bölgesinin tamamı bizde değil ama Osmanlı'dan daha mı büyük olacağım? Bir bakacağım birazdan ya. Normal Osmanlı hepsini alabiliyor muyum ya? Direkt. Abi çok iyiymiş bu arada. Hakaret edecektim ben, yanlış yaptım. Adamı özgür bıraktım. Olmamalı bu ilhak talebi. Heh, adam ol. Yok öyle bir dünya. Bu arada Osmanlı'dan çok daha büyüğüz, evet. Çok daha büyük değil de. Onu tartışacağım şu an kendi içimde. Kuzey Irak'ı komple alırsak daha büyük olacağız. Özellikle Osmanlı'nın elinde uzun süre tutamadığı yerleri aldık. Zaten bu kısımlar Osmanlı'nın kontrolü altında değil. Daha çok Osmanlı'ya bağlıydı. Buradan direkt Tunus'u alıp şeye girebilirim. 6000'lik askeri getirelim. Cezayir'e de gireceğim direkt nasıl olsa.
Cezayir mezayir hani hiçbir manası yok ya. Cezayir kimmiş? Ya çık ya, fark etmez. Zaten askerler gelecek de şey olacak da. Ekonomi düşmeye başlamış. Onu bir şöyle enflasyona girmeye başlamış daha doğrusu. Biraz harcayalım parayı. Şöyle yapalım. Birilerine yatırım yapalım. Azerbaycan'ımızı yapalım hemen yatırım. Yapamıyoruz. Şimdi yapabiliyoruz. Azerbaycan'a da ne yatırım yaptık ya. 300-300 gönderiyoruz vallahi çocuğa. Bir ilişkimiz gelişti tabii sadece. Şimdi şöyle güzel bir şey var. Çin'le Rusya ölümüne savaşta. Birbirini bitiremiyorlar. Azerbaycan falan ilerlemiş burada. Benim çok işime geliyor. Çünkü Doğu benimle uğraşmıyor bu sayede. Ya, ultimatum göndereceğim bu arada Almanya'ya. Az kaldı. Şu iki arkadaşa direkt gireceğim. Ama birazcık hiçbir dert. Gel gel, sen de gel. Sen de gel koçum, sen de gel. Topunuz gelsin ya. 25.000 askeri sen ömründe gördün mü ki ya? Çıkarma birliği de oluşturabilirim de geri kalacağını sanmıyorum ben. Fantezi olsun ya biraz bize de. Şuraya. Aynen orayı ilerleyebilir ama. Buradan direkt bitirebilirim herhalde ya. Hızlı bir şekilde. Ha, orayı alamadık. Olur öyle şeyler. Cezayir'in çünkü bu ekonomisi de olmadığı için rahat rahat işgal ederiz. Şöyle girdik şuraya da. Abi ben bir kere tıkladığım halde bu oyun niye 5 kere tıklamış şey yapıyor anlamadım. Nefret ediyorum bu oyunun bu özelliğinden. Çok aptal ya. Hani şunu hızlı hızlı kullandığın zaman yok oyun şey oluyor. Hani aşağıya atıyor. Yok bir şey oluyor. Hani seri oynanış için güzel oyun ama hani bir yandan da çok kötü ya. Seni ben bir alayım ne olur. Çok yayılmasan. Kanser gibi yayıldın yemin ediyorum ya. Yani Osmanlı'dan daha büyüğüz ama şu an. Cezayir çünkü bu kadar bir yere sahip değildi o zamanlar. Tamam, Tunus bitti. Cezayir'in başkentine ilerliyoruz. Toprak da çok kalmadı adamda. Güzel. Kale girelim şunu arkadan. Hani girmediğimiz bir yeri kalmadı arkadaşlar.
Ya modern zamanda da ne bileyim Osmanlı kurmak hep garip geliyor da. Yani harbi <laughs> Osmanlı'yı geçtik ya bu arada. En azından kişi başı gelir de kesin geçmişizdir de. Toprak büyüklüğü olarak da geçtik büyük ihtimalle ya. Osmanlı bu kadar yere hakim olmadı çünkü hiçbir zaman. %100 ya bizim şu yani böyle bir hakimiyet olmadı. Daha çok bayrak altına girdiler ama hani girdiler hani ne kadar girdikleri tartışılır. Daha çok Osmanlı Balkanlarda ağır hakimiyet kurmuştu. Çünkü buralarda Osmanlı hakimiyetini bilmeyen insanlar bile yaşıyordu. Ben bir daha oraya tıklamayacağım da bari direkt full annexleseydik ya bu adamı. Elle almak da çok uğraştırıyormuş. Alamayacağım galiba. Aldım ya herhalde. Aldık. Ya ben daha da seri ilerletebilirim aslında şu an ya. Bayağı bir ilerledi çünkü. Bu yani Roma'yı kurmaya doğru gidiyorum ben ya. İtalya'yı almam lazım. İspanya'yı belki. Almanya'yı da girerim. Bana hiç fark etmez. Ama Almanya güçlü. Hani Almanya yorar adamı. O birazcık sıkıntı. Şu an orada asker çıkartamıyorum bu arada. Arkada çıkartamıyorum. Yapacak bir şey yok. Yani bir olabilir ya. Bilmiyorum. Direkt bitirmeye de gerek yok gibi aslında seri. Avrupa'nın yegane hükümdarı olarak. Hükümdarı da diyor. Hükümran diye bir kelime de varmış. Ben bunu bilmiyordum mesela. Fas biraz önemli olacak bizim için. Şu 5K'lık ordu gelsin şuraya hemen. Tez ordumuz buraya gele. Sen de şuraya geç. O ne lan? Bu nasıl oluyor abi? Bu neyin isyanı? Daha ben yeni aldım sizi. Siz kimsiniz de kime isyan ediyorsunuz ya? Ya abi salak mısın ya? O kadar boş ki yani şu an olan bu olay.
Abi neyin isyanı? Daha yeni girdiniz benim kontrolüm altına ya. Oyunlardaki isyan mantığını hiçbir zaman beğenmiyorum ben. Çünkü insanın canına tak ediyor abi. Zaten dünyanın en büyük ülkesiyim. Hani neye dayanarak isyan ediyorsun sanki? Ne gücün var ki yani bana karşı? 155 askerle hani bir de. Çoğu yeri korulamaya başladım zaten çoktan ya. Sıkıntı olmaz herhalde artık. Ben direkt şu abimize giriyorum. Adam İspanya ile savaştaymış. Endülüs'ü kuracak utanmasa. Endülüs'ün intikamı için. Gerçi ben de onu işgal edeceğim birazdan ama. Burada bir köprü görevi olsun şu bizim birlikler ya. Abi burada iki tane isyan çıkıyor. Şaka mısın sen ya? Neyin isyanı bu lan? Ne iki isyanı? İki isyan ne? Böyle isyan mı olur? Hani 100 bin, 300 bin devlet bir şey yani isyan. <laughs> Bu isyan değil. Hani bu şey gibi. Yani ekmek pahalı kardeşim. Hani protesto yani bu. Şuraya asker çıkaramaz ya gerçi. Kafa atalım şuraya. Baba, babam, babam, babam. Hop güzel. Güzel, güzel, güzel. Şuraya biraz asker gönderebilirim. 6K çok az asker gönderdik gerçekten. İsyan çıkması aptallık bu arada şu an. Ya bu ayrı bir aptallık zaten hani. Bu ne şimdi? İnsanı boşu boşuna uğraştırıyor oyunu ya. Kardeşim defol git hayatından. Abi sen neyin isyanındasın? Gözünü seveyim. Boş boş işler yapma şurada ya. 7 yani 7 abi. <laughs> Of. Canım mal mal işler yaptırtmayın bana hadi. Benim daha İspanyol seferim olacak. Hani sizin yapamadığınızı yapacağım ona göre. Hadi yayılı yayılabiliyorsan şimdi. Abi yayılıyor adam gerçekten ya. Kanser orospu çocuğu.
Bari şunu şuraya koyayım da yayılayım. Bak buraya kesin girecek. Ay, girmedi, güzel. Canım toprakları sar şimdi sen bana da. İspanya'yı çok rahat işgal ederim bu arada. Hiçbir sıkıntı çekmem şu anda. Bu arada İtalya bayağı bir yakıp geçmiş ya adamı. Bayağı bir işgal etmiş hem de. Korlamaları vesaire bir yapalım. İspanya seferine çıkmaya da çok gerek yok. Ya şu anda Osmanlı'nın en geniş, ya Sudan'ı saymazsak çok önemli, şuralara kadar ilerlemiş Osmanlı'da. Yani Sudan'ı ve Eritre kısımlarını da alabiliriz ama çok da artık uğraşmaya gerek yok. Video biraz uzadı zaten, 25 dakika oldu. Yani bakarım. Belki İtalya seferi yapabiliriz. Öyle bir şey yapabilirim. Onun dışında salacağım seriyi artık. Bir dahaki video olabilir olmayabilir, emin değilim. Ancak bir dahaki videoda görüşmek üzere dileğiyle. <laughs> Daha iyi oldu. Dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sayonara.